Sedat Peker'in büyük dönüşümünü Yılmaz Özdil açıkladı. Uzun süredir sesi çıkmıyordu. Gazeteci Yılmaz Özdil, kendisinden uzun zamandır haber alınamayan Sedat Peker'e ilişkin dikkat çeken bir yazı kaleme aldı. Yılmaz Özdil, Sedat Peker'in bu yılın Mayıs ayından itibaren bir kahraman olduğunu ifade etti. Organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker'den uzun zamandır ses çıkmıyordu. Yılmaz Özdil de uzun zamandır kendisinden haber alınamayan Sedat Peker'e ilişkin dikkat çeken bir yazı kaleme aldı. Sözcü'de yayınlanan bugünkü yazısında, anti-kahraman kavramının tanımlamasını, suç dünyasında yer alan bir insandır ama sevilen bir suçludur şeklinde yapan Özdil, Al Pacino'nun canlandırdığı ve Michael Corleone'nin hayatını anlattığı The Godfather ile Johnny Depp'in canlandırdığı Karayip Korsanları filminin kurgusal karakteri Jack Sparrow'dan örnekler verdi. Sedat Peker'in de bu yılın Mayıs ayına kadar tipik bir anti-kahraman olduğunu belirten Özdil, Peker'in binlerce kişiyle miting yapacak kadar sevildiğini söyledi. Sedat Peker'in bu yılın Mayıs ayından itibaren, hepimizin gözünde anti-kahramanlıktan sürpriz bir şekilde kahramanlığa evrildiğini belirten Özdil, kişisel sebepleri her ne olursa olsun, kişisel amacı her ne olursa olsun, somut gerçek şu ki, suçlularla mücadele etti ifadesini kullandı. Peker'in anlattıklarıyla topluma moral, umut verdiğini öne süren Özdil, kötülerin mutlaka kaybedeceğini, iyilerin mutlaka kazanacağı konusunda inançlarını perçinlediğini belirtti. Özdil, Sedat Peker'i tartışmasız bir şekilde 2021'de yılın adamı olarak ilan etti.